Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Military'e indik. Amacımız burayı temizlemek abi. Ve Runic moddayım. Uzun süredir Runic girmiyorduk. Bize de iyi oldu aslında. Şöyle şuralara bir bakalım. Ya da bakmadan direkt şu C'ye dalsam nasıl olur ya? Vakit kaybetmeden. Şöyle kill kaybetmeden diyeyim daha doğrusu. Oradan biri geliyor. Şunu bir alayım. Gel buraya. Tamam ya, şuraya bir... Adam yalnız ense kökümüzden vuruyordu bize Kar 98'de. Hızlı bir şekilde bakacağım buralara be. Tamam. Kask yelek zaten en önemlisiydi. Onu da bulduğumuza göre yeter. İçeride şu an pompalı mermisini değiştiriyor. Dostum. Gel buraya. Tamam. Önümde o da. Sen de gel. Tamam, bunlar iki kişiymiş zaten. Hemen bakalım. Biri bomba pimini çekti ama İnşallah kafamıza falan atmaz. Kapıyı ört abi. Altında bir yerde adam var ama karşıda da çatışıyorlar. Altındaki şu an sakat, nerede olduğunu bilmiyorum ama şurada bir bot var. Onu bir killeyelim. Bu arada karşıda da adamlar var ama arkamda sıkıntı şu an. Tepeye çıksam belki görürüm. Gördüm. Ay, yalnız çok fazla yedi. Ben dalıyorum abi buna. Hadi bir daha göster. Gel buraya. Tamamdır. Ama daha fazla adam olması gerekiyor ya. 5 kill ne bileyim. Atlarken kalabalıktı bayağı. Allah. Bir dakika, bir dakika. Ben biliyorum abi bak. Adam olduğunu o kadar iyi biliyorum ki. Bayağı kalabalıktı çünkü atlarken. Bir de görebilirsem seni. Gel bakalım buraya. Canımızı basalım biz. Gel buraya. Tamam. Yalnız bu da tek kişiymiş ya. Ben daha da adam olur diyordum ama. Neyse bakalım bir. Pek bir şeyin yok zaten. Abi şöyle bir şey yapalım mı? Bu köprüyü şöyle kapatalım. Aracı buraya spam olarak koyacağım abi. <laughs> Kendim de oturacağım yan koltuğa. Adamlar bakalım beni fark edebilecek. Ben fark edeceklerini düşünmüyorum bu arada. Bir deneyelim. Şu an sanki oldu gibi. Biraz bekleyeceğiz.
A few moments later.
Vallahi geliyorlar. Bu arada adamlar da military tarafından döndü yalnız. Dedim abi ben militeride daha adam vardır diye. Şimdi gel bakalım. İnşallah fark etmezler bu arada. Beyler buradayım. <laughs> Tamam, çok güzel. Ama bir dakika. Sanki biri daha var arabada. Bak falan yapıyorlar ya arkadaşlar, olabilir. Biraz şöyle bakalım ama. Temiz gibi. Bakalım abi lootlara. Tamam ya. Güzel taktikti bu arada. Bunlara iyi yedirdik. Kimse zaten düşünmez ya içeride adam olacağını. Bakıp orada kontrol falan etmeleri gerekiyordu. Tamam, loot'un şu an çok iyi. Alana gidelim abi. Fişeğimiz de var, onu da atacağız. Nova'dan belki gelen olur diye düşünüyorum. Allah, vallahi bir araba daha geliyor. Abi şöyle beni gördüler ama şu an büyük ihtimal gittiğimi düşünürler diye düşünüyorum. Burası iyi. Gelsinler bakalım. Beyler buradayım. Gitmedim ben. Ay yalnız adamları ipe dizdim be. Harbiden öyle sıraya dizdik adamları. Ne var sizde bakalım. Oo, bir fişek daha. Alalım abi şunları, topla topla. Tamam. Sende ne var? Tamamdır. Burada silah sesleri geliyor ama neyse, fişek biraz dursun ya, şu fight'ı kaçırmayın bence. Burada bayağı adamlar buzulları falan atmışlar. Şu büyük hangarla kapışıyorlar da benim de farkındalar. Bombayla belki bunları alabiliriz ya, şu an şu molotofu, bombayı falan hepsi alacağım oraya. Tut şunu da. Çok güzel birini aldık. Şu iki buzulun arasına atsam bence şu an birkaç kill gelir oradan bana. Tamam, 2 kill aldık. Orası komple temiz herhalde ya. Daha adam yoktur orada. Ama işte aşağı hangardakiler sıkıntı. Bak orada hala adam olduğunu düşünüyorlar da orayı temizledim ben. Oo. Bir dakika. Oğlum burada kaç takım var? Şu arkadaşı alacağım. Bir sabit dur. Sabit dur. Lan çocuk yerinde durmuyor ya. Ha direkt kafasından vurup öldürmek istiyorum. Body atmak değil de. Yok, çocuk sabit durmuyor. O da sol taraftakileri darlıyor şu an ama artık hareket halindeyken vururuz biz de. Killleyebilirsem çok güzel olacak da yok. O kaçtı.
Hala bu arada önüme bomba atıyorlar. Kilim geldi bu arada. Diğerini kaldıramamışlar. Gördüm birini. Gel buraya. Abi onu alırsam çok güzel olacak ama bu ne yapıyor orada? Tamam. Loot yapıyordu herhalde, anlamadım. Çocuk yüzüme baka baka. Kanka ben buradayım be. Çok açıksın. Tamam. Komple temizdir artık. Burayı hallettik bence. Aynen. Şu lootlara hızlı bir şekilde bakayım. 2 tane fişeğim var. Ondan sonra alana girelim. Burada buggy durmuş. Abi hemen bakalım. Bir pusucu olabilir şu an karşımızda. Şunu 3'teydi değil mi? Tamam. Buggy geliyor. Ulan inşallah içeride adam yoktur. Alayım seni kardeşim. Normal şartlarda benden kaçması lazım adam. Bana döndü ve helal olsun. İçeride takım arkadaşım var mı yok mu ya? Sen bana onu söyle. Temiz. Temiz ya, tamam. Pusan adamdan korkarım ya ben bu oyunda. Harbiden pusan adamdan korkarım yani. Şunun hemen bir killini alalım. Fişekleri daha atmaya fırsat bile olmadı yani. Tamam. Adam gördüm. Bir dakika. Gel buraya. Tamam. Allah, bir tane daha var drop'un arkası. Lan bunlar nasıl yılanlamış böyle drop'un etrafına? Şu molotofa bir yanın abi siz. Yanına yanına. Tamam. Adam yanarak can verdi gözümün önünde ya. Direkt oraya gitmeyeceğim. Bir araçla bir tur atayım. Yatıyor olabilirler abi oraya çünkü. Aracın tekerini bile almışlar ya. Şu karşı tepe bence iyi. Ama şu an olsaydı ateş falan ederdi herhalde. Temiz gibi görünüyor. Ezeyim şunu bir. Tamam. Yani temiz. Yok abi, çok açayım zaten şu an. Gördüm. Tamamdır. Bak yalnız adamın konumu çok iyiymiş ha. Bana ateş edemedi Allah'tan. Çok rahat vurabilirdi. Bir dakika. Oğlum bir nefes alalım be. Bir nefes alalım. Adamda AVM var yalnız. Alana gireyim, ben de fişeği atacağım zaten. Artık atalım ya. Birebir kaldık. Ya AVM de bize gelir illaki.
Tamam. Ben sanıyorum iki fişeğim var. Bir tane fişeğim varmış be. Görmüyorum abi. Ben görmüyorum. Gördüm ama bu sefer gördüm. Galiba şu ağacın arkasındasın. Tamam. Bir tane yedin. Alanı şu an nereye vereceği çok önemli. Evet, tabii ki de karşıya verdi. Çok güzel. Valla mantıklı olan şu an onun bana göstermemesi ve şu an zaten göstermiyor. Hadi bir kere daha görsem yeter kafanı. İşte bu kadar. 22 kill ile win almayı başardık. Güzeldi be. Bence harbiden baştan sona iyi bir oyundu. 2400'lük bir hasarımız var. Bence hani hem militer olsun hem köprü fight olsun. Güzel bir oyundu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.